ŞANLIURFA'DA seyyar satıcıların bıçaklı ve demir sopalı yer kavgası kameraya yansıdı. 3 kişinin yaralandığı kavgada tarafları vatandaşlar ayırdı. Edinilen bilgiye göre olay Eyyubiye ilçesine bağlı Haşimiye Meydanı'nda yaşandı. Biber satışı yapan yabancı uyruklu iki seyyar satıcı yer nedeniyle tartışmaya başladı. Kısa süreli tartışma alevlenerek bıçak ve demir sopanın kullanıldığı kavgaya dönüştü. Tekme, tokat, bıçak ve sopayla birbirlerine darp eden tarafları çevredeki vatandaşlar ayırdı. Tarafların birbirine acımasızca vurduğu kavgada 3 kişi hafif yaralandı. Darp edilerek yaralanan iki seyyar satıcı vatandaşların tepkisiyle bölgeden uzaklaştı. İki kişi daha sonra kalabalık bir grup halinde geri döndü. Diğer satıcının yerinde olmadığını fark eden grup tekrar bölgeden ayrıldı.
Hakan, Hakan.